Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Özellikle son beş altı aydır Cardano ile ilgili yaklaşık bu beş ya da altıncı hadi bilemediniz yedinci veya sekizinci videomuz. Yani uzun zamandan beri Cardano'yu aslında şöyle gizliden gizliye sıkı bir takip ediyordum. Neden? Biliyorsunuz ki Cardano sözleşme platformu olduğu için yatay bir birikim aşamasında olduğundan mütekellit sıfır nokta elli beş ila sıfır nokta altmış beş sentlik bölgeyi test edebilir. Şu anda sizlere bu videoyu hazırlarken Cardano adanın fiyatı sıfır nokta kırk yedi sent civarında işlem görüyor. Sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman altı Eylül iki bin yirmi iki günlerden salı, saatlerimiz yirmi iki yirmi yedi. Tabii ki de Cardano'da sıfır nokta elli sentlik bölge direnç bölgesi olarak nitelendiriyorum. Eğer cüzdanınızda Cardano varsa ya da Cardano ada almayı düşünüyorsanız özellikle Eylül ayında Cardano'ya pür dikkat kesilmenizde fayda olacaktır. Tabii ki de şu anda görmüş olduğunuz Cardano'nun bu grafiği dip değil. Yani bir dip gelebilir. Tabii ki de sizlere vermiş olduğumuz sıfır nokta elli beş ila sıfır nokta altmış sentlik bölgeyi test etmesi için önce bir dip yaşaması gerekiyor. Yani bir kripto para birimi yükselmesi için önce bir dip, yani sert bir düşüş yapması gerekiyor ki toparlanıp tekrardan yüksek bir rally yaparak bir önceki seviyenin üstüne çıkabilmesi için. Özellikle Cardano'ya iki bin yirmi iki yıl içerisinde, yani iki bin yirmi iki yıl sonuna kadar dikkatli davranmanıza fayda olacağını söylemiştim. Yani Cardano'ya dikkat edin. Ne dedik videonun başında? Sözleşme platformu olduğu için Cardano bu sözleşme platformundaki ağında yeni bir güncellemeye giderek yeni teknolojisini sunmak için son sürat çalışmalarına devam ediyor. Bu da Cardano'yu yıl sonuna doğru bir dolar on beş sente çıkartabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.